231. Ayette arkadaşlar şöyle iki yan yana kavram geçiyor. Bunu size söyleyeyim. Ve ma anzale aleykum minel kitabi vel hikmeti ya'izukum bihi olarak geçiyor. Şimdi bizim hep problem olan, yani Kur'an'ı tek kaynak olarak kabul etmemizi sorunlu görenler bize karşımıza, yani bize karşı delil olarak hep kitap ve hikmet olarak geçiyor Kur'an'da. Allah kitap ve hikmeti indirmiştir. Kitap bu Kur'ansa hikmet hangisidir diye, hikmet de nübüvvettir, hikmet de hadislerdir diye soranlara, böyle iddiada bulunanlara bu ayet güzel cevap veriyor. O yüzden biraz dikkatinizi çekmek istiyorum. Şimdi bakın, kadınların boşanması ile ilgili bu ahkamları, bu hükümleri anlattıktan sonra Allah diyor ki, Allah'ın ayetlerini hafife almayın. Burada çeviri yanlışı var. Tüm çevirilerde bu yanlış var. O yüzden çok dikkatli bakmanızı istiyorum. Allah'ın ayetlerini hafife almayın. Allah'ın size verdiği nimetlerini ve size onunla öğüt alacağınız indirdiği hikmet içeren kitabı düşünün. Şimdi burada minel kitabi vel hikmeti ya'izukum bihi olarak geçiyor. Kitap ve hikmet ve onunla öğüt alacağız diyor. Arap dilinde eğer kitap ve hikmet iki ayrı ayrı kaynak olsa idi, Arapça dil kurallarına göre ya'izuhum bihime olması gerekirdi. O ikisinden öğüt alarak doğru davranın, doğru şeyler sunum çıkarın, sonuca varın diyilecekti. Ama ya'izukum bihi denilene göre burada geçen el-kitab vel hikme iki ayrı kaynak değil, hikmet içeren kitaptır. Peki o zaman neden ve hikme olarak çeviriyorlar? Burada tekrar belki de her hafta bu konuya giriyorum. Vav bağlacı ile ilgili bir genelde yaygın bir yanlış var ve bu sadece Türk dili, Türkçe meallerle ilgili olan bir sorun değil. Arapçada da bile ihmal edilen bir şeydir. Bu vav bağlayıcısının 8 anlamı var. Şimdi bu kuralları koyan Arap edebiyatı, Arap grameri de olan bir kurallardır. Bu kurallara göre vav bağlayıcı biz bildiğimiz Türkçe'de vav'la farklıdır. Yani aynı anlama hep aynı anlama gelmez.
Bir anlamı vav'ı şeyin bir şeyi anlattığımızda bu şeyle ilgili bir özelliğini, bunun şöyle bir özelliği var demek istenirse Arapçada vav bağlaçı kullanıyor. Dolayısıyla mesela güzel insan geldi dediğimizde biz güzel yüzlü insan geldi diye söylüyoruz. Ama Arapçada Türkçe söylemini söyleyeceğim Arapça gramer açısından. Şöyle söylenebilir. İnsan ve güzel geldi. Şimdi insan ve güzel geldi dediğimiz anlamı insan geldi ve bu insanın bir özelliği var ki bu özelliği de onun güzelliğidir anlamındadır. Anlatabiliyor muyum? Şimdi insan ve güzel, acaba ve dediğimiz bir başka güzel, bir de çirkin insan, bir de güzel insan geldi anlamında olabilir mi? Olabilir. Nereden anlayacağız bu hangi olduğunu? Fiile bakacağız. İnsan ve güzel geldiler, o ikisi geldi olarak geçtiyse burada vav burada biz bildiğimiz Türkçe'de olan bağlaç anlamı dediğini anlayacağız. Ama güzel insan ve güzel geldi bir insanı anlatıyorsa zaten bu ve bağlacı bu insanın sıfatını göstergesi olduğunu anlayacağız. Anlatabiliyor muyum? Şimdi burada da Allah Teala diyor ki Ma anzale aleykum minel kitabi vel hikme kitabi vel hikme ya'izukum bihi. Onunla diyor. Onunla dediğine göre ne olacak? Hikmet ve Kur'an aynı kavram. Sadece hikmet bu Kur'an'ın nasıl olacak? Sıfatı, bir özelliği olarak geçmektedir. İnşallah anlaşıldı. Artık kitap ve hikmet, kitap bu da hikmeti nereden bulacağız diyen sorulara yer kalmayacak. Kur'an kitabı, kendi kitabını Kur'an hikmet olarak anlatıyor. Yasin ve Hakim, değil mi? Hakim hikmet içerendir. Allah hakimdir, hikmet sahibidir. Bu da hikmet içeren, hikmet sahibi olan Kur'an'dır.